Hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün size kötü bir haberim olacak. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmadıysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim Roblox ana Roblox hesabım çalındı. Şuradan bir bakalım. Google. Google'dan Roblox. Bakın şimdi. Yüklenecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir hesap yok. Kaydol var. Sağ üstte de giriş yap var. Yani şu an ana hesabım çalındı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Tavsiye verirseniz yani sevinirim. Buradan giriş yap diyorum. Buradan adımı giriyorum. Bir dakika. Hı. Şifremi de gireyim. Evet arkadaşlar, girdim. Giriş yap diyeceğim. Hatalı kullanıcı adı veya şifre. Gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi Roblox'a giriş yapamıyorum. İlla kendi hesabımdan gireceğim ya da hesap açacağım. Bana bu hesabı almanın bir yöntemini söylerseniz sevinirim. Ve hmm, başka ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama kazıklanan olan birileri var sanırım. Benim hesabım çalınmadı. Ben sadece en sondaki şeyi girmedim şifrenin. Şuradan giriş yap dedim ve girdik. Gördüğünüz gibi yani bir Nisan bir Nisan'da bir milyon kişiden fazla YouTuber şaka yaptı ve hmm, bir de Brawl Stars oynayalım isterseniz biraz. Hemen Brawl Stars'a geçip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir de maç yapalım. Neden olmasın? Şuradan en az kupa. Hı. Buradan hangisini alalım? Hangisini alalım? Hangisini alalım? Evi gider herhalde ya. Çifte bela. Bir bakalım su. Ay, görev tıkladım. Su var. Bir, iki, bir beş tane. Neyse ya, deneyeceğiz. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Çok video atamıyorum bu aralar. Nedenini sormayın. Çünkü aha bot geldi. Yes. Çünkü bilmiyorum neden atmıyorum diye. Vallahi bilmiyorum neden atmadığımı. Bana sormayın. Kimse sormayın. Çünkü kimse neden benim video attığımı bilmiyor. Evet. Neredesiniz ulan? Gelin ka gelin karşıma. Öcünüzü alayım. Ana ölüyoruz la. O kadar laf söyledik botlara. Ölüyoruz. Ölen de ne bileyim yani. Kendine Brawl Stars oyuncusu demesin. Pinimizi atalım. Üç kişi kaldı benimle birlikte. Diğer iki kişi nerede? Hı, tak. Sekiz yük olmuş lan. Sekiz yükü nerede aldın sen? Evet. Diğer adam nerede? Gel buraya Pikachu. Vay, sen benim bebeklerimi kesiyorsun. Herhalde. Böyle bir dislike'ımızı atalım. Botlara karşıdık yani. Herkese nerede herhalde. Buradan. Evet arkadaşlar. Videomun bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.